Şablon tasarımları seçerek dışarıya bir kopyasını alalım. Bozulmaması için bu şekilde dışarıda birer kopyasını saklayalım ve klavyeden Command Space Bar'a yaklaşarak ilk tişörte yaklaşalım. Birinci tişörtü şimdi üç boyutlu şekilde görselleştireceğiz. Bu görselleştirme yaparken de Mesh Tool aracını kullanacağız. Mesh Tool aracını kullanacağız. Tişört tasarımını seçtikten sonra Swatch panelinden yüzde otuz değerde gri seçelim. Stroke değerini de none olarak belirleyelim. Diğer çizgilerin gözünüzü karıştırmasını istemiyorsanız örneğin bu arkada kalması gereken kısmı seçerek Arrange'den Send to Back diyelim. Bunu da Swatch panelinden daha koyu bir renk olarak belirleyelim iç dolgu rengini. Kolları da seçelim Shift'e basarak. Bunları da Swatch panelinden yüzde otuz olarak belirleyelim. Diğer çizgilere de aynı işlemleri yapabiliriz ama öncelikle gövdeyi Mesh Tool'la ışık gölgeli bir şekilde Mesh Tool ile üç boyutlu ışık gölgeye vererek hacimsel ve üç boyutlu bir şekle dönüştürelim. Tam ortasına tıklıyorum ve beyaz renkle bu bölümü aydınlatıyorum. Diğer bölümlere tıklıyorum. Birer mesh noktası daha. Bu bölümlerin de beyaz olmasını sağlıyorum. Direct Selection Tool aracıyla bu tıklamış olduğum noktaları düzenleyebilirim. Kolları seçelim ve öncelikle stroke rengini none yapalım. Tek bir kolu düzenleyeceğim. Üst bölüme tıklıyorum ve fill dolgu rengini beyaz olarak belirliyorum. Aynı işlemi diğer kola da yapıyorum. Ancak diğer kol biraz uzak kalmış. Onu seçip yerleştiriyorum yerine. Bakın buradaki gibi problemler olursa bunları yakınlaşarak düzeltebilirsiniz. Klavyeden kontrol eksi ile uzaklaşabilirsiniz. Kırmızı çizgileri dikiş olarak düşünmüştüm. Shift'e basarak kırmızı çizgileri seçelim. Bu çizgilerin rengini beyaz olarak belirleyelim. Options Bar panelinden yüzde sıfır beş puntoya düşürelim ve ardından Window Stroke panelini açarak bu çizgileri dikiş görünümüne getirelim. Stroke paneli eğer açık değilse, bu şekilde küçük bir görünümde ise panel menüsünden Show Options diyerek tamamını görüntüleyebilir. Böylelikle Dash Line seçeneklerine ulaşabilirsiniz. Dash Line seçeneğine tıklayıp bir dash, bir gap olarak belirlediğinizde dash dolu, gap boş alan demek. Klavyeden yaklaştığımızda Command Space Bar'la görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz cap olarak seçip yumuşak bir geçiş de sağlamak mümkün. Klavyeden kontrol eksi ile uzaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi üç boyutlu bir görünüme kavuştum. Kontrol S ile kaydediyorum. Şimdi diğer tişörtler için de aynı işlemleri yapacağım. Tamamını seçiyorum. Stroke rengini none, İç dolgu rengini de yani fill değerini de yüzde otuz bir değere getiriyorum.
Öncelikle aslında çizgileri seçip Shift'e basarak damlalık aracıyla daha önceden düzenlediğimiz stroke değerine tıklayarak birer stroke değerine tıklayarak dikiş olarak belirleyebilirsiniz. Gövdeyi seçelim. Mesh Tool'la tam ortasına tıklıyorum. Işık vererek hacimsel bir etki kazandırdım. Kollara da aynı işlemi yapıyorum. Klavyeden kontrol S ile kaydediyorum. Son olarak tişörtün yandan görünümü yani kol bölümü kaldı. Tişörtün yan görünümünü tamamını seçip yüzde otuz olarak belirliyorum. Stroke rengi de none olarak belirliyorum. Buradaki çizgileri de Shift'e basarak seçebilir. Ardından damlalık aracıyla daha önceden düzenlemiş olduğumuz çizgilere özelliklerini atayabiliriz. Kol bölümünü seçiyorum. Mesh Tool aracıyla üst bölümüne tıklayıp iç dolgu rengini beyaz olarak belirliyorum. Aynı şekilde tişörtü seçiyorum. Mesh Tool'la aydınlık olan kısımları işaretliyorum. Bu şekilde ışık ve gölgeyi belirleyerek üç boyutlu sunuma hazır olarak tişörtleri tasarladık. Tasarlamış olduğumuz görseli bu tişörtlerin üzerlerine yerleştirip farklı renklerdeki varyasyonlarıyla sunabilirsiniz. Klavyeden kontrol S ile kaydedelim.